Bursa'da yerel gündemin nabzı Bursa'da gündem. Siyasetten ekonomiye, politikadan spora, yaşama dair ne varsa. Geniş yelpazede yaşamın içinden konularla. Her hafta birbirinden farklı konuklarla sizlerle. Doğukan Hacıoğlu moderatörlüğünde Bursa'da gündem.
Bugün de Bursa Gündem programında sizlerle birlikteyiz ve konuğumuz var. Yıldırım Bağımsız Belediye Başkan Adayı Mirza Aslan konuğumuz olacak stüdyomuzda. Kendisiyle sohbet edeceğiz. Kendisini tanımaya çalışacağız. E, amacını soracağız. E, sorularımıza cevaplar alacağız. Hoş geldiniz diyorum Mirza Başkanım. Merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Doğukan Bey.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor? Çalışmalara siz e, erken ve yoğun bir şekilde devam ediyorsunuz herhalde.
E, tabii ki bizim e, erken başlamamızın sebebi bir bağımsız olmamız, e, logo altında aday olmamamız, e, bir de Yıldırım'ın altı yüz elli yedi yüz bin e, bir nüfusa sahip olduğunu, her gün bir kişiye ulaşmış olduğumuzu farz edersek iki yıl geçecek.
Evet. Nüfusu. Evet.
E, zaten geri kalan bir iki sene. İki yılda da iki yılda da tabii tabii.
O yüzden işi sıkı tutalım diyorsunuz. Ne güzel. Peki tabii. Önce şöyle yapalım. Ee, sizi tanımayanlar bir tanısın. Mirza Aslan kimdir?
Tabii. Tabii. E, Mirza Aslan ben Diyarbakırlıyım. otuz beş kırk yıl takriben Yıldırım'da ikamet ediyorum. E, ticaretle uğraşıyoruz biz.
Evet.
E, çocukluğumdan beri hep ticaretle uğraştım. E, evliyim.
Ne güzel.
Bir aile babasıyım. Yani bir çocuğum var.
Evet.
E, medrese okuyan çocuklarım var, hafızlık okuyan çocuklarımız var. Böyle bir dünya için yaşıyoruz yani.
Evet, mücadeledesiniz. Ne güzel.
Amenna.
Peki sizi bağımsız aday olmaya iten sebep nedir? Yani bir etken mi var yoksa birçok etken mi? Hani bir gün kalktınız da ben de aday olacağım, bu sorunları ben çözeceğim diyerek mi yola çıktınız?
Tabii.
Nasıl oldu?
Şimdi e, logo altında aday olmadığım gibi e, logoyla e, aday olan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız, bu aday gösterilen e, abilerimiz, büyüklerimiz, belediye başkanı adayları ve aday, aday adayları e, logo altında adaylık olmaz.
Evet.
Yani bu belediye seçim, yerel seçimleri de e, şahsi kişiye verilmesi lazım oyların.
Evet.
E, verilen oyların da sağlıklı olması lazım. Yani e, vatandaş logoya oy verilmemeli. Yani logoya vermeyeceksin. Biz de bu sıkıntılı, e, bu monotonlaşmış yapıyı diskalifiye etmek için böyle bağımsız bir aday ol, olacağım ve olmak istediğimi ve olursam daha makul olacağını düşünüyorum ve o yüzden bağımsız. Kucaklayıcı olma hiçbir partinin yanında değilim bu arada.
Evet. Yani logo derken herhangi bir siyasi partinin e, zaten siyasi partilerden bu arada teklif geliyor mu size başkanım?
Partinin logosu. E, takriben e, Geçen en son yayınımızda altı partiydi. iki de geldi. sekiz oldu.
Evet.
E, dediğimiz gibi kucaklayıcı olmayan hiçbir partinin yanında değiliz. Bütün coğrafya benim kardeşim demeyen hiçbir partinin yanında değiliz biz.
Evet.
Ayrım gayrım yok.
Evet.
Hepsi bizim kardeşlerimiz. Siyahıyla beyazıyla yani hepsi bizim yani. O yüzden kucaklayıcı olmayan hiçbir parti yanında değilim.
Evet. Evet. Şimdi kırk yıla yakın bir süredir Yıldırım'da yaşıyorsunuz.
Evet. Hı hı hı.
Yıldırım'ın temel sorunlarını, temel problemlerini az çok kendi gözlemlerinizle, ne güzel.
Tabii. Evet, seyyah olarak gezen olarak da biliyorum. Takip ediyorum az çok.
Peki sizce Yıldırım'ın en büyük kronik problemi, sıkıntısı nedir Mirza Bey?
Şimdi bizim e, gördüğümü söylüyorum.
Kendi gördüğünüz, gözleminiz.
Sonuçta iki, gö iki gözün gördüğü, Mirza Aslan'ın iki gözü var, iki gözün gördüğünü söylüyorum. Bu coğrafyada, bu Yıldırım'da şu an en büyük sorun kentsel dönüşüm yani. En büyük sorun kentsel dönüşüm bu bir.
Evet.
İkincisi altyapı problemi, çok problem var. Altyapı, bilakis yolun altında çok problemler var. Yani bu iki bin beş tarihindeyiz. Altyapının olmayışı, tuvaletin olmayışı, elektriğin olmayışı, efendime söyleyeyim ne bileyim yani asfaltın olmayışı, e, bazı mahallelerde parkın olmayışı, sağlık ocağının olmayışı, okulun olmayışı.
Evet. Evet.
Yani şimdi iki bin beş tarihinde yaşıyoruz. Mesela örnek gösterebilir miyim? Mahalle olarak.
Tabii, tabii.
Mesela Çelebi Mehmet mahallemiz var bizim.
Çelebi Mehmet.
Çelebi Mehmet mahallemiz var bizim. Okul yok. Sağlık ocağı yok.
Hı hı.
Park yok. Vatandaş beni arıyor, diyor ki Mirza abi buradası e, sağlık ocağı, okul ve park projesi var ama e, gelen e, gelen logo altında gelen adaylar, siz bize oyunuzu verin. Seçildikten sonra size biz burada gereken, burada proje var.
Evet.
Okul, sağlık ocağı ve park yapılacağız dedi. Oyları alıp kapanmaları, gizlemeleri, yani kaybolmaları. Haliyle vatandaş kendini ifade edemiyor. Muhtarlarımız da bazı konularda pasif kalıyor. E, vatan bizim yolun altı biraz bizim do, Anadolu insanlarımız genelde e, saf, yani şeffaf, yani kendini ifade etmekte biraz zorluk da çekiyor.
Evet.
Haliyle muhtarlarımız da coğrafya açısından da o da aynı şekilde ifade yeteneği fazla iyi değil. Yani e, biz bunların derdine derman olmak için aday olduğumu düşünüyorum. Yani e, bana sürekli mesaj geliyor. Mesela Çelebi Mehmet Mahallesi'nde okulun olmayışı çok tuhaf.
Evet.
Sağlık ocağının olmayışı çok tuhaf.
Peki yani oradaki mahalle sakinleri belediyeye başvuruda bulunmuşlar mı bununla alakalı herhangi bir yani
Parkın olmayışı çok tuhaf. Az önce anlattığım gibi, az önce anlattığım gibi ifade yeteneği yok. Mesela e, kendini ifade edemiyor düzgün.
hı hı.
Yani utanıyor, çekiniyor.
Evet.
E, utanma çekinmeden ziyade Hangi birimlere yöneleceğini, hangi birimlere, hani burada sağlık ocağı yok, okul yok, park yok tabiri caizse bunlarla kim ilgileniyor?
Evet.
Bilgi sahibi değil vatandaş. E, muhtarımıza söylüyoruz. Muhtarımız da haliyle e, tamam gereken bilgileri gereken arkadaşlara yönlendiriyor ama çok kısıtlı.
Evet.
Yani kısır, kısır bir döngü halinde. Çok sağlıklı da olmuyor. Haliyle o çemberde e, ömür bitene kadar o, o devam ediyor yani.
O şekilde devam ediyor o eksiklik.
Evet.
Evet. Ben bunu e, daha hızlı çözebilirim. Bunlara çözüm getirebilirim diye düşünüyorsunuz o şekilde.
İnşallah. Evet. Evet, evet. Nasipse ölmezsem, sağ kalırsam Mirza Aslan olarak söylüyorum.
Evet.
Ya Rabbil Alemin izin verirse eğer ben e, bu başarıyı elde edersem sözüm söz, Yıldırım'da bir tane eksik. Zaten benim kapalı alan fobim var. Ben içeride durmam.
Bir de sizde lokal olarak mahalle mahalle tespit ettiğiniz yerler var.
Var. Tabii, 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 tabii.
Onlardan birkaçını az önce bir tanesini saydınız.
Mesela vakıf mahallemizde Emrah Subaşı kardeşim beni aradı ki internet yok, altyapı.
Vakıf mahalle.
E, video attı bana.
Evet.
E, bir sokak düşünelim.
Evet.
on ev sağda, on ev solda. As, zaten asfalt yok. Altyapı zaten yok. Diyor ki biz abi biz tuvaletimiz kapının önünde foseptik çukur.
Evet.
Altyapı olmadığı için kokuyor. Kokuyor bir kokuyor. Kokması için de saç koyuyor. Yani iki bin yirmi beş tarihinde yaşıyoruz. Bunların burada olması yani çok tuhaf. Yani ben burası Afrika ülkesi değil.
<laughs> Evet.
Burası Kamboçya değil. Yani burada Yıldırım, yani Yıldırım bir tarihtir.
Doğru.
altı yüz elli bin, yedi yüz bin, yedi yüz elli bin nüfusu olan bir yer. Yani bu tür şeylerin bu Yıldırım'da olması e, Yıldırım'ın çok geri kaldığını ben ifadesidir yani, başka bir şey değil.
Evet.
Yani ben şimdi bilmiyorum niçin yapılamaz. Ben e, Çelebi Mehmet Mahallesi'nde e, vatandaşım beni aradı, park istiyoruz. Arıyoruz, e, birimleri arıyoruz. Yıldırım'daki büyükşehir birimleri arıyoruz. Ova kanunu koruma gerekçesiyle biz oraya park yapamayız. Okul yapamayız. Bilmem sağlık ocağı yapamayız. E zaten Yıldırım'ın altı, yolun altı komple kaçak zaten. Bana bir resmi yer göster. Sanayiye izin veriyorsun. Bazı başka şeylere izin veriyorsun. Ev yapmasına izin. Adam ev yapıyor, elektriğini alıyor, her şeyini alıyor. Ama parka gelince ova kanunu. Vergi alıyorsun, ova kanunu. Ova kanunu nedir ya? Ya bebeklerin, ben anlamadım, ben çözen benim mantığım almıyor. Bir mahallede sağlık ocağı olmaz mı? Bir mahallede okul olmaz mı? Bir mahallede park olmaz mı? Benim arabam var. O, tabiri caizse Çelebi'de oturuyorum. En yakın Hasan Ali, bu Ulus Mahallesi'ndeki Çınar'da okul yakın.
Evet.
Takriben üç dört kilometre. E, yağmur yağmadığını farz edelim. Yağmur yağmadığını farz edelim. Yayan gidebiliriz.
Evet.
Benim arabam yok. Yağmurda nasıl gideceğim ben?
Nasıl gideceğim? Mesela ben oraya nasıl gideceğim? Hastayım. Sağlık ocağı yok.
Evet.
Nasıl gideceğim? Arabam yok benim. Hiçbir şeyim yok. Durumum zaten iyi değil. Ben nasıl yapacağız biz bunu?
Evet. Maalesef böyle bir eksiklik, mağduriyet yaşanıyor.
Ya çok özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Yine söylüyorum. Birilerini mutlu ederken birilerini mutlu etme şansımız yok. Amacım da onda yok. Yani o öyle bir amacım yok. Ama yolun altı çok, çok, çok kötü. Yani gerçekten çok. Sokak sokak söylerim.
Hı hı.
Hani sokak sokak söylediğim zaman da hani olmaz. Yani çok olmaz yani.
Evet.
Hani hani bilmiyorum, benim kafam almıyor. Özür diliyorum.
Evet.
Almıyor. Benim mantığım almıyor. Bana yolun altında e, resmi yer göster diyor. Resmi yer göster diyor. Tamam, ben sana yolun altında resmi yer göstereyim ama e, zaten siz buraya ya okul tapusu yapıyorsunuz ya bir şey yapıyorsunuz. E, yolun altı zaten hep kaçak. İmar olmadığı için yatırım da yok.
Evet.
Yani ben nasip olursa eğer bu hedefe ulaşırsam Mirza Aslan'a söylüyorum. Söz uçar yazı kalır, bu kaydı alın.
Evet.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle yolun altında ve üstü hepsi bizim ama eksik ne kadar ne varsa A'dan Z'ye kadar hepsini tamamlayacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Zaten bizim amacımız o. Vatandaş emredecek, biz yapacağız. O emredecek, biz yapacağız. Yani araya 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 ya bilmiyorum, e, birimlerin de vatandaşlara sağlıklı konuşmadığına da tanık oldum.
Hı hı.
Vatandaşı birimleri alıyor. E, vatandaş kendi düzgün ifade edemediği için e, birimler de haliyle onun üstünde biraz ters cümleler kullanıyor.
Evet.
E, sağlıksız bir durum. Yani e, yolun altı, özür diliyorum, yolun üstü de bizim, yolun altı da bizim ama yolun altı çok pis durumda. Çok kötü bir durumda.
Evet.
Yani e, bakarken, görürken elim ayağım titriyor. Hangi coğrafyada yaşıyoruz? Acaba burası Kamboçya mı?
Evet.
Burası Güney Amerika mı? Yani burası Afrika ülkesi mi? Ben olmuyor, olmuyor.
Siz peki yetkililerle hiç bu konuda bir iletişime geçtiniz mi?
Tabii, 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 tabii.
Görüştünüz mü?
Özür diliyorum.
Durumu.
E, tabii. Doğalgaz problemimiz var. Altyapı problemimiz var. Arıyorum mesela Yıldırım'da bir e, arkadaşlar arıyoruz. Diyoruz ki böyle bir problem var. Dilekçe, e, ben bu konuda e, açıklık göstereceğim. Net olmam lazım. Büyükşehir Belediye ne kadar rica ricam olmuşsa Büyükşehir Belediye'de, Büyükşehir benim ricamı hiç ötelemedi.
Evet.
Büyükşehir Belediye burada da ben Mustafa Bozbey'e çok teşekkür ederim. Çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Gerçekten çok profesyonel. Yani ayrım gayrım yok. Yıldırım Belediyesi'nin birimleri, özür diliyorum, net olmam lazım, şeffaf olmam lazım.
Evet.
Mahalle kayırıyor, muhtar kayırıyor, coğrafya kayırıyor, mevki kayırıyor. İddia ediyorum.
Evet.
İddia ediyorum. Millet Mahallesi, Metin Sezer muhtarımız, Metin Sezer. E, tebrik ediyorum. Çok güzel bir muhtarımız. Güzel çalışıyor. Ama Yolun tarafı da var. Bu muhtarsa e, e, Samet Efe de muhtar.
Evet. Evet.
Efendime söyleyeyim Maşallah Özdemir de muhtar. Erkan Sağan da muhtar. Nazım Can Polat da muhtar.
Doğru.
Akif Bey de muhtar. Yaman Bey de muhtar. Yani bunlara da bakın. Bunlar da muhtar. Yani özür diliyorum olmuyor. Mevki. Coğrafya kayırma çok var. Mevki kayırma çok var. Muhtar kayırma çok var.
Evet.
Olmaz. Ayrım gayrım olmamalı. Yani sonuçta Yıldırım Belediyesi ait bir yerse, mahalle Yıldırım Belediyesi'ne bağlıysa ayrım gayrım yapmadan oradaki vatandaşın istediğini yerine getirmek zorunluluğum var.
Burada muhtarların etkinliğiyle alakalı bir durum söz konusu olabilir mi başkanım?
Yok muhtarlığın e, yok ben muhtarı arıyorum.
Yani muhtarların
Muhtar diyor ki beni dinlemiyorlar.
hmm.
Şimdi ben seni sevmiyorum.
Evet.
Sevmiyorum seni ya. Adam boyuna, posuna, güzeline, endamına bakıp da yorum yapılamaz. Yani işini yapacaksın. O yüzden Büyükşehir Belediye profesyonel bu konuda.
Evet.
Ayrım gayrım yok. Irk cins ayrımı yok. Mesela Buski çok dikkatimi çekti. Buski, Büyükşehir Belediye Buski.
Evet.
Asfalt problemi var. Yolda asfalt problemleri var. Mesela yama, yapmış pis gider atı falan vesaire yapılmış. Asfalt yapılmıyor. Buski'nin U E D H aynı. Buski ne kadar aradıysam anlık çok güzel çalışıyor Buski. Büyükşehir Belediye'de yani Büyükşehir Belediye'ye ait bir herhangi bir şikayetim yok ama Yıldırım Belediyesi çalışanları, birimleri komple vasat çalışmıyor. Çalışmasından ziyade mevki kayıyor. Zaten bırak çalışmayı Yıldırım Belediyesi ve birimleri Yıldırım yolun altından ibaret, yolun üstüne ibaret olmadığı gibi yolun altına da zaten ilgi göstermiyor. Yalnız mevki çok önemli. Yani ben çok dikkat geziyorum ben. Sabah erken kalkar aracımla iki mahalle, üç mahalle, bazen bir mahalle sokak sokak gezerim.
Evet.
Araştırıyorum ben. Sokakta ne var, ne yok, eksik olan ne?
Vatandaşla da konuşuyorsunuz herhalde.
Tabii, tabii spontane konuşuyoruz, ayrım gayrım yapmıyoruz.
Sohbet ediyorsunuz.
İşte hep, hep, hepsi bizim. Ayrım gayrım yok, hepsi bizim.
Evet. Peki Yıldırım için öncelikli gördüğünüz proje, aklınızdan geçen bir proje mesela ilk öncelikli gördüğünüz. Kentsel dönüşüm mesela, onunla alakalı bir problem dedik o. Ama bir proje olarak Yıldırım için mesela.
Şimdi ben Yıldırım'da dün de dikkatimi çekti. Eğitim Caddesi'ne geçerken evlerin çok yıkık viranı oldu.
Evet.
Yıldırım şu an en önemlisi, en önemli konu kentsel dönüşüm alanı. Eğer bu kentsel dönüşüm hızlanmazsa, bu kentsel dönüşüm yapılacak adı altında oy alıp ondan sonra durmak ve kentsel dönüşüm yapılacak diye oy alıp vatandaşın ricalarını kandırıp, resmen kandırıldı vatandaş, öyle diyelim, net olalım, kandırıldı.
Evet. Evet.
Deprem oluyor, Allah'tan yine afettir, doğal afettir, deprem oluyor ama yalnız Yıldırım altında bu kentsel dönüşüm yapılacak diye hitap ettiğiniz mahallelerde herhangi bir bina, bir yapı yıkıldığı zaman sebebi kentsel dönüşüm yapılacak, bize oy verin, gerekeni yapacağız diyen arkadaşa fatura yazılır.
Evet.
İsim vermeyeceğim, yazılacak yani.
Evet.
Yani evet, Yıldırım'daki olayları lokal mahalle mahalle tespit ediyorsunuz, görüyorsunuz.
Tabii geziyorum. Hı hı.
Peki seçim kampanyası yaklaştıkça tabii bununla alakalı e, finansmanınız nasıl olacak bunlar? Bu da önemli bir bütçe gerektiriyor.
Şimdi e, paranın ve imanın kimde olduğu belli olmaz.
Değil mi? <laughs> Evet.
Bu tür şeyler e, ben az önce söyledim, özel fazla özeldir. Böyle şeyler söylenmemeli.
Evet.
E, yine söylüyorum. Cümle kurarken dikkatli cümle kullanmaya çalışıyorum. Parası olan kardeşlerimiz aday gösteriyor bu coğrafyada. Ben iş adamıyım, param var. Logoyu satın alıyorum.
Evet.
Logoyu satın aldığım için aday oluyorum. Aday olduğum için vatandaş bana değil, tanımaz beni, logoya veriyor. Logoya verildiği zaman ben belediye başkan adayı oluyorum. Ve belediye başkanı oluyorum.
Evet.
Nasıl anlayacaksın vatandaş halinden?
Evet.
Vatandaşı nasıl anlayacaksın? Gezme yok, görme yok. İçinden gir, yani, iç, yani içine girme, girmişliğin yok. Nasıl anlayacaksın vatandaşı?
Evet.
Nasıl anlayacaksın? Yani paralı olan bir adamın aday olmamalı. Yani parası olan bir adamın aday olmamalı. Bu coğrafyada olmamalı. Yani e, kişi, karakter bireysel. Belediyecilik bireyseldir. Karakter, kişilik, şahsi vereceksin.
Evet.
Logoya vermeyeceksin. Yine söylüyorum. Yıldırım Belediyesi logoya oy verdiği sürece kaybedecek. Logoya vermeyeceksin.
Evet.
Logoya ver. Ama logoyu temsil edecek arkadaşı da araştır.
Evet.
Ben o logoya aday gösteriyorum ama onu araştır. O kim? İpsiz mi, kolsuz mu? Bize derdimize derman olur mu? Olamaz mı? Acaba halüsinasyon cümle mi, spontane mi konuşuyor? Yani reklamasyon mu? Acaba ihtiyacı olduğu kadar bize cümle kullanıyor? O çok önemli. Yine söylüyorum.
Doğru.
Doğukan Bey, bunu da kapatalım. Bu çok hassas bir konu.
Konu. <laughs>
Logo altında vatandaşlara oy vermeyin.
Evet.
Yani vermeyin.
Siz bunu program başında da söylediniz. Logo konusunda kesin e, kararınız, netsiniz bu konuda. Kesinlikle e, bir siyasi partinin bayrağı, gölgesi, işte logosu altında siyaset belediyecilikte yapılmamalı diyorsunuz. Daha doğrusu hizmet yapılmamalı.
Yapılabilir ama o logoyu temsil edecek arkadaşın vizyonu önemli.
Evet.
Logo örnek çok prim yap, yapmayan bir logodur ama o şahıs çok çizgisi düzgün olan insansa verin.
Evet.
O adamı verin. Onu barındırın. Ona yetki verin. Ya doğru insanı tercih edin ya. Ya zaten belediye yani artık ben e, söylüyorum buradan da ben e, kayıtlarda kalsın. E, benim şahsi nazarım, benim kendi görüşüm e, yerel ve genel seçimleri logo ile olmamalı. Yani logoyu komple kaldırılmalı, şahsa verilmeli.
Evet.
Şahıslar bu e, şahıslar bu ülkeyi yönetir, logolar yönetmez.
Partileri komple. Evet.
Logo altına oy verildiği zaman hezeyan oluyor ve oluyor da. Yani AK Parti, AK Parti Belediye Başkan Başkanı Oktay Yılmaz, Edebalı, Özgen Keskin vesaire hatırladığımız kadarıyla yani e, Ben bilmiyorum, kırk yıldır buradayım.
Evet.
Herkes bir vaatte bulunuyor. Herkes bir vaatte bulunuyor. Peki bu Yıldırım neden bu halde? Yani herkes AK Parti'nin gölgesini aldığı altında aday olup işini yapamadığı zaman bu sefer logoyu da kötülüyor.
Evet.
Adam adama mesela bir vatandaş belediye başkanı çalışmadığı için adama kızmaz. Direkt partiye kızıyor.
Evet.
Mesela Oktay Yılmaz, Edebalı, Özgen Keskin vesaire, sözümü meclisten dışarı benim yanlış anlamanı istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde başka insanlar yok mu yani? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkeyi yönetecek başka insanlar yok mu? Yani neden hep aynı adamlar?
Evet.
Neden hep aynı adamlar? Yani e, mesela X parti, ya şimdi kardeşim Ahmet gider, Mehmet gelir. Mehmet gider, Cemil gelir. Ama tüzük aynı, yönetmelik aynı, dur, çizgi aynı.
Tamam. Çizgi aynı, doğru.
Yani aynı yani. Şimdi öz, özür dilerim, X partinin başkanı gittiği zaman o X partiden başka biri geldi, yine aynı. O, hani o belediye başkanı yapamadıysa o hiç yapamaz. Tüzük o yüzden e, logo altındaki yönetmelik bana ters düşüyor.
Evet. Evet.
Şahsa vereceksin, karaktere, duruşa, vizyona vereceksin. Adamın vizyona vereceksin. Yapabilir mi? Yırtıcı mı? Çizgisi var mı? Vizyonu var mı? O, o çok önemli. Logoya oy verilmemeli.
Doğru.
Logoya oy verilmemeli.
Evet. Peki e, Mirza Başkanım, peki kendinizi seçimlerde e, ne derecede e, şey görüyorsunuz şu an? Şu anki izlenimlerinizi kendi kendi adınıza ne durumda görüyorsunuz?
Ne olursan ol, doğru tat var. Ben dünyamda evet, ah, ah, ah.
Sonuçta logolarla bir anlamda yarışta olacaksınız, bir yarışın içinde.
Şimdi diyoruz ki logoyu çıkartalım, bireyleri götürelim. Mesela logolar, logolar olmasın, adaylar yan yana gelin, ben götürürüm.
Evet. Evet. Evet.
Ama maalesef coğrafyamız logoya veriyor.
Evet.
Ee, dediğim gibi benim e, açık konuşayım, kazanmanın peşindeyim. Kazanmanın peşindeyim. Sadece diyorum logoya verilmezse biz bu işi götüreceğiz diye düşünüyorum. Logoya verilmez.
İddialısınız.
Evet.
Evet, iddialısınız.
Logoya verilmezse biz bu işi götüreceğiz. Çünkü logoya veriyorsun.
Evet.
Logo altında aday gösterilen şahsı kimse tanımıyor. Ama ben Yıldırım'da kırk yıldır tanınan biriyim.
Evet.
Mirza Aslan kimdir? Araştırın önce.
Evet.
Ben bu adama oy veriyorum. Araştırın. Araştırın, sonra oy verin. Logoya vermeyin kardeşim. Bu adam bizi yönetecek. Bu adam bizim derdimize derman olacak. Logo olmaz. Mesela bu belediye başkanı olur diye karar kurulu kim bunu karar veriyor? Yani bir sürü aday adayları var. Beş örnek takriben bir İSK partinin beş aday adayı var.
Evet.
Ama bir tanesi aday oluyor. Bunun aday, evet bizim adayımız bu. Bu olmalı diyen karar kurulu kim? Kim ona o, o bu bizim adayımız olacak diyen karar kurulu kim? Hiç bunu denetliyorlar mı yani? Bilmiyorum. Niçin aday gösteriliyor bu?
Yani merkezlerden bilgi geliyor. Ona göre herkesten.
Hocam yine söylüyorum bak, yine ben dilim sivri, benim amacım insanları kırmak değil.
Evet.
Hocam burada para dönüyor burada. Para dönüyor burada.
Evet.
İş yapacak arkadaşları, vatandaşlarımızı Çok güzel siyasetçiler var bu ülkemizde. Çok düzgün insanlar var ama maalesef durumu olmadığı için, para olmadığı için hezeyan oluyor, yıpranıyor.
Evet. Ya tabii ülkenin genel, evet, liyakat diyelim biz ona. Liyakatın ne kadar önemli olduğunu tabii.
Paralı insanların Türkiye Cumhuriyeti'nde aday olmamalı.
Evet.
Siyaset bilimleri okuyan kardeşlerimiz var. Çok düzgün kardeşlerimiz var.
Evet, liyakat.
Kitap yazar, roman yazar, çok bilgili insanlarımız var. Ama durumu iyi değil. Bırak durumu iyi olmasını, iş bulamıyor.
Tabii.
Yani bu adamlar siyasete okuyorsun, çok düzgün insanlar. Ülkeyi de kalkındıracak. Ama sen bu değil de para karşılığında olmuyor. Para.
Evet.
Burada e, finansman çok ön, ön planda.
Doğru.
Parası olan kazanıyor diyelim.
Evet.
Bak kimse şahsa kişiliğe bakmıyor yani.
Yani parası olan yarışa giriyor. Yarışa giriyor ve o yarışta artık
Ben param benim param yok, ben yarışa gireceğim.
evet.
Gireceğim. Ama işte olma, bu ayıp.
İddialı da giriyorsunuz.
E, gireceğim de. Yani gir, iki yıldır çalışıyorum ben.
Hı hı.
E, ben çok zengin biri değilim. Çok e, Allah var. Yani ben durumu çok iyiydi. Ticaret yaptım. Olmadı, bir şeyler oldu.
Evet.
Başaramadık. E, ticarette zarar kar kardeş diyoruz. Ama e, babacığım e, ben e, param var ama karakterim yok.
Evet.
Karakterim yok, çizgim yok, vizyonum yok benim. Ne yapacaksın? Benim aday göstereceksin.
<laughs> Evet.
Yapılmamalı. Yanlış bir davranış.
Doğru. Şimdi vallahi su gibi de aktı muhabbet zaman. Yavaş yavaş böyle finale doğru da geliyoruz artık. Ee, Yıldırım halkı, siz tabii herkesi kucaklıyorsunuz. Yani şu kesim kucaklamalısınız da zaten, herkesin de öyle yapması lazım.
Kucaklamak zorundayız.
Ee, onlara ne söylemek istersiniz? Ne son böyle mesaj olarak?
Şimdi
Belki birçoğu şimdi sizi ilk defa görüyor veya ilk defa duyuyor. Elbette tanıyanlar var. Yaşadığınız ya da birebir iletişime geçtiğiniz, dediğiniz gibi mahalle mahalle geziyorsunuz, anlatıyorsunuz. Buradan da ne söylemek istersiniz sizi ilk defa görenlere?
şimdi net bir cümle kullan.
Şimdi bu arada cesaretinizden dolayı da tebrik ediyorum. Çünkü bağımsız aday olmak, böyle bir yola çıkmak da e, medeni cesaret ve ister gerçekten de kolay bir şey değil bu yolda olmak.
Bence hiç bence hiç alakası yok. Aklına, fikrine, zikrine, I Q seviyesinde kim güveniyorsa girebilir. Yani bu cesareti
Ama şimdi yani çok karşılaştığımız bir şey değil. Şimdi saysak belki geçen sene bir kişi vardı herhalde, değil mi? Siz söylediğiniz birisi vardı.
Muammer Akın kardeşim, evet.
Çok böyle bilinmiyor yani.
Hı hı. E tamam da parası yok. Parası, parayı koy onun cebine.
Evet.
Bak her zaman söylerim.
Hı hı.
Elbise adama yürütmeyi, para adama konuşmayı öğretir.
Evet.
Paralı, paralıysa o vatandaş geri zekalı bile akıl yapar o para. Para.
Evet.
Para geri zekalı bile akıl yapar. Para bir koy bakayım cebine, adam parası bir arkasında her yaprak tanesi bir birey misali.
Evet.
Yaprak parçası bir birey. Para, para büyük bir güç.
Evet.
Cahili akıllı yapar. Sessizi dilli yapar. Bu çok büyük bir coğrafya. Yine söylüyorum, ben Mirza Aslan, nasip olursa eğer eğer ben belediye başkanı olursam kardeşiniz, ben de bir kardeşiniz olarak görmenizi istiyorum. Önce bir araştırın.
Hani beni araştır sonra oy ver. Belki ben yaramaz bir adamım. Belki ben sıkıntılı bir adam. Belki ben şizofren bir adam. Belki ben e, saygınlığı yitirmiş müptezel bir insanım. Araştırın beni.
Evet.
Araştırın beni bir araştırın.
Evet.
Araştırın sonra verin. Bana oy vermeyin.
Evet.
Araştırın. Eğer ben sizin adayınız olabilecek kapasitedeysem ondan sonra verin.
Evet.
Bu logolar, logo e, gölgesi altında giden adaylar içine geçerli.
Evet.
Mirza Aslan ben. Nasip olursa eğer ben e, beni tercih ederseniz, eğer ben bu başarıya gelirsem söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Gözümü gördüğünü söylüyorum. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bir dönem yapacağım. O bir dönem içinde elimden geldiği kadar bu Yıldırım'a kabuk attıracağım.
Hizmet edin.
Yani rengini değiştireceğim. Yani benim amacım o. Vatandaş emredecek, ben yapacağım. O emredecek, ben yapacağım. Zaten bizim başka amacımız yok ki. Niçin belediye başkanı ve aday oluyoruz? Ben senin ihtiyacını göremekten sonra, ya sana yardımcı olamaktan sonra, senin sıkıntılarını gideremekten sonra, bebeklerine bir park, çocuğuna bir otop, bir okul, yani sağlığına, bir sağlık ocağına, ben bunlara cevap veremekten sonra benim burada olmamın anlamı ne?
Evet. Evet.
Niçin bana oy verecek? Bana neden adam bana oy verecek? Ben onu anlamadım. Bana neden oy verecek? Benim boyuma posuma, bak yine söylüyorum, insanların boyuna posuna oy vermeyin. Parasına puluna oy vermeyin. Logo altında gelen adaylara oy vermeyin. Araştırın.
Doğru.
Oyunuz çok değerli. Çok değerli.
Doğru. Şimdi bu stüdyolarda farklı logolardaki siyasetçileri, başkanları ağırladık. Bağımsız adayımızı da ağırladık. Çünkü bu stüdyolarda herkese yer vermeye çalışıyoruz biz de.
Amenna.
Elimizden geldiğince sizin de sesinizi duyurmanız için stüdyomuzda konuk ettik. Ayağınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu yolda başarılar diliyorum.
Ee, beni çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Beni kırmadınız. Ee, yani ricamı kabul ettiniz. Ee, gerçekten mutlu oldum. Ee, Şirin Medya grubuna çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, bana bu, bu konuda e, beni insanlara e, anlatma, beni gösterdiği için çok teşekkür ederim.
Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum. Ee, mutlu oldum. Başka cümle kuramıyorum. Sadece Allah razı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başka bir şey demiyorum size.
Sağ olun siz de. Dediğimiz gibi e, Sayın Mirza Aslan'a Yıldırım Bağımsız Belediye Başkan Adayı, kendisini e, muhabbetimizde, sıcak sohbetimizde kendisini tanıtmaya çalıştı, anlattı. Sizler de onu ilk defa görenler ya da tanıyanlar, bilenler de kararınızı tabii ki sizler vereceksiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda Şirin Medya Grup mecralarında görüşmek ve buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.
Bursa'da yerel gündemin nabzı Bursa'da gündem. Siyasetten ekonomiye, politikadan spora, yaşama dair ne varsa. Geniş yelpazede yaşamın içinden konularla. Her hafta birbirinden farklı konuklarla sizlerle. Doğukan Hacıoğlu moderatörlüğünde Bursa'da Gündem.